Devam ediyor. Sevgili izleyenler, malumunuz hemen hemen herkes sigarayı bırakmak istiyor ama kimse nereden başlayacağını bilemiyor. İşte başta akciğer kanseri olmak üzere birçok kanser türünün başlıca etkeni olan sigaraya karşı sigara bırakma polikliniklerinde önemli başarılar elde ediliyor.
Kanser vakaları giderek artıyor. İşte çevresel faktörler dediğimiz zaman kansere neden olan bunların en başında aslında hepimizin bildiği sigara geliyor. Akciğer kanseri eşittir sigara.
Herkes bırakmak istiyor ama kimse nereden başlayacağını bilemiyor.
Bir yıl önce bana söylemiş olsanız sen üç ay boyunca sigara içmeyeceksin, kesinlikle inanmazdım.
Sigara bırakmayı istiyorlarsa ya ben bırakamam demesinler, polikliniklere bir denesinler.
Kişinin karar vermesi, hani sigarayı bırakmaya istekli olması bizi bir sıfır öne geçiriyor.
En sık görülen sağlık sorunlarından biri olan kanser, her yıl milyonlarca sigara tüketicisini etkilerken yüz binlerce bağımlının hayatını kaybetmesine neden oluyor. Kansere yakalananlarsa en çok erkekler oluyor.
Sigara içiciliği kanserin önemli etkenlerinden birisi. Tüm dünyada da en sık görülen kanser türü akciğer kanseri. Özellikle erkeklerde en sık görülen kanser ki akciğer kanserinin sigarayla ilişkisi artık ispatlanmış.
Kansere yönelik iki bin yirmi yılında yapılan çalışmalarda her beş kişiden birinin kansere yakalandığı, her on bir kadından birinin kanser nedeniyle hayatını kaybettiği açıklandı.
Sigara artık bırakmam gerektiğini kanaat getirdim. İlk başta inanmıyordum açıkçası ama hekim arkadaşlarımızın yardımlarıyla üç aydır içmiyorum.
Sigaraya dur demek aslında bir nevi kansere de dur demek oluyor.
Evet sevgili izleyenler, böylelikle biz de Beyaz Ana Haber'in bu akşamlık sonuna gelmiş olduk ama işte ekranlarda WhatsApp ihbar hattımız var. Lütfen haber olduğunu düşündüğünüz görüntüleri bizlerle paylaşın. Hemen altında Instagram hesabımızı lütfen takip edin. YouTube'dan kaçırdığınız haberleri yeniden tekrar tekrar izleyebilirsiniz ve Twitter'daki adresimizde takip ederseniz bizleri memnun edersiniz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla keyifli ve sağlıklı bir akşam diliyoruz efendim. Hoşça kalın.